Ege ile bugün pikniğe geldik. Bakın. Burada neler var? Ördekler var geldiğimiz yerde. Bakın bir tane de burada var. Çok tatlılar. Ege şimdi horozların yanına gidiyor. Çocuklar, şimdi horozlar, tavuklar var burada bir de. Onlara da bakacağız. Bakın. Şurada.
Oğlum horoz güzel burada horoz.
Bakın.
Baba şuraya gidelim mi bakalım?
Oraya giremeyiz. Orası pis. Orası pismiş. Gel bak içerisi pis bak. Orada tavukların evi var.
Tavukların evi de burası arkadaşlar. Bakın. Geldiğimiz yer tavuklara böyle bir ev yapmış. Kocaman hem de. Bakın. <laughs> Tavuklar, horozlar burada besleniyorlar. Daha sonra da dışarı çıkıyorlar. Böyle bir yerde bakın. Geziyorlar. Yiyecek arıyorlar. Acıktınız mı? Hı? Ege şimdi buradaki arabalara binmek istedi. Ama ıslak olduğu için bugünlük binemiyoruz arkadaşlar. İçleri çok ıslak. Şimdi biz de kamelyamıza giriyoruz. Evet. Şimdi Ege ile piknik yerine bakıyoruz. Dolanıyoruz. Hava biraz soğuk. Arkadaşlar göl kenarında olduğumuz için birazcık soğuk. Bakalım neler var Ege burada. Gir bakalım.
Bakar mısın anne?
Aa, harika yer arkadaşlar bakın.
Anne şuraya doğru gidelim.
<gasps> Göl.
Anne bak şuraya doğru.
Kocaman bir göl. Tamam hadi koş bakalım, geliyorum. Koş. Koş, dikkatli koş. <laughs> Bakalım dolap koymuşlar oraya da. Ege ile yürüyoruz, bakıyoruz, keşfediyoruz arkadaşlar. Ege çok merak etti burayı. O yüzden baktık. Evet göl annem burası. Kocaman bir göl.
Hadi devam edelim.
Tamam devam etmeyelim çünkü diğer tarafta abiler, amcalar var. Onlar da yemek yiyecekler. Tamam mı? Rahatsız etmeyelim.
O zaman biz diğer tarafa.
Evet bu tarafta kimse yok. O yüzden gezdik bu tarafa. Bir de şöyle bakalım.
Anne, anne bak şuraya doğru gidebiliriz.
Tamam biraz dışarı çıkalım. Dışarıdaki ördeklere, tavuklara bakalım. Gel Ege.
Anne ilk Mesela
Evet, Ege ile horoz ve tavuklara bakmaya geldik. Bakın.
mesela mesela bu siyah.
Evet, siyah tavuk da var, kahverengi.
Ben kaydırak kayalım mı?
Kaydırak ıslak ama annem.
Bakayım.
Bak ıslak orası. Yağmur yağdı ya, bugün hava soğuk biraz. Yağmur yağdı arkadaşlar. Biz Ege ile şimdi tavuk horozlara bakmaya geldik. Hadi gel bakalım Ege, ördeklere bakalım. Sonra babanın yanına gidelim. Bak şurada bir tane ördek var. Bak.
Nerede?
Bak bak şurada bak. Bak Ege. Bak. Gördün mü?
Ne?
<laughs>